Değerli diş hekimi, bugün kırk altı no eksik diş bölgesine yine kolay drill sistemi ile bir cerrahi yapmadan, bir ameliyat yapmadan doğrudan diş eti üzerinden implant yuvamızı açacağız ve bir implant yerleştireceğiz. Her zaman olduğu gibi sadece iki adet kolay drill kullanacağız. Kolay drillerimizle implant yuvamızı çok kısa bir sürede açıp arkasından da yine çok kısa bir sürede implantımızı yerleştireceğiz. Diş hekimleri kolay drill sisteminin ayrıntılarını internette satışta olan kolay drill sistemi ile Flapless Kolay İmplant Yerleştirme adlı kitabımızdan öğrenebilirler. Kitabımız başta kendi profesyonel sitemiz olan kolay drill nokta com sitemiz olmak üzere Hipokrat Kitabevi, Kongre Kitabevi, Pelikan Kitabevi gibi kitap evlerinin sitelerinde satılmaktadırlar. Merak eden diş hekimleri kitabımızı satın alarak inceleyebilirler. Şimdi implantımızı yapmaya geçiyoruz.
Hadi geçelim bakalım.
Elimizi açalım. Sen şimdi hiç bozmuyorsun pozisyonunu. Şunun içinden kaybolmuyorsun sağa sola.
Tamam.
Her şey tamam. Buyurun gelin.
Ömer İper geliyor şimdi. O da görür bizi artık herhalde başlayacağız mı hemen?
Evet.
Onu da çağırdım ama.
Artık anesteziyi yaptım. Şöyle karşıya geçin lütfen.
Oldu.
Gel Onur.
Tamam.
Şöyle geç.
Geçmişiz. Hazır mısınız?
Evet, evet.
Hastamız bu konuda çok tecrübeli. <laughs>
Evet.
Daha önce de mi yapıldı?
Tabii.
Evet.
Hmm.
Üstlerde var.
İki tane.
Öyle mi?
Üstte iki tane var.
Aa.
Evet.
Şimdi ben kontrolleri tamamladım. Anesteziyi yaptım.
Hı hı.
İmplantı yapmak üzere her şeyimiz hazır. Bak doktor, ortada yeşil hiçbir şey yok. Standart bir dişçi koltuğundayız.
Hmm. Endüstriye hiçbir şey yok.
Bunların hepsini yazdım ben.
Evet, evet.
Malzemelerimiz de bu kadarcık.
Hepsi bu mu?
İki tane kolay drill. İşte aç kapı anahtarlarımız, kılavuzumuz, iyileşme başlığımız.
Hı hı.
Bu kadar.
İki dirilli mi?
İki drill. Sonra incelersin bunları. Niye bu doktor bunu iki drill'le yapıyor, nasıl yapıyor?
Hmm.
Bunlara bakarsın. Tamam mı?
Şeyde, internette.
Tabii onları işte kitabımızı satın alacaksın, internetten inceleyeceksin.
Hı. Hı hı.
E, yapmaya karar verdiğinde bizlerden eğitim alıyorsunuz.
Hı hı.
Hem teorik hem pratik eğitimler. Sonra gidip benim yaptığım gibi muayenehanende yapıyorsun.
Hı hı.
Ya evet, yani aslında güzel oluyor. Hani çok basit, hemencecik bitiyor.
Kolay oluyor. Değil mi? Tek başına yapıyor baksanıza. Ya biz
Evet.
Bravo.
birkaç kişi bir arada o onu tutuyor, öbürü onu tutuyor.
Yardımcı, ben özellikle yanıma kimseyi almıyorum.
Hı
Tek başınıza kimseye ihtiyaç duymadan implantınızı güle oynaya yerleştirebilirsiniz. Açalım. Evet. Bir yandan da kayıtlarımızı alıyoruz.
hı.
Onları da her zamanki gibi devam edeceğiz.
Hı hı.
Değerli meslektaşlarım, anestezimizi yaptık. Bütün kontrollerimizi tamamladık. Şu anda implantımızı yapmak üzere hazırız. İmplantımızı yapmaya başlıyoruz. Her zamanki gibi saatlerimize bakıyoruz. Bakalım ne kadarlık bir sürede implantımızı yerleştireceğiz. Kılavuzumuzu bölgeye yerleştiriyoruz. Öncü yuvamızı açmak üzere birinci kolay drillimizi aldık. Şu anda öncü yuvamızı birkaç saniye içerisinde açtık. İmplant yuvamızın tamamını açmak için şu anda ikinci kolay drillimizi kullanıyoruz. Şu anda implant yuvamızı açtık. İmplant yuvamız implant yerleştirmeye hazır halde. İmplantımızı alıyoruz.
Aha, Ömer gel, hoş geldin.
Açıyoruz. Önce implantımızı parmaklarımızla yerleştiriyoruz. Belli bir dirençle karşılaşıncaya kadar.
İmplantın markası ne hocam?
Onlar önemli değil doktor. Onlar sonra.
Hepsi oldu.
Sonra anahtarımızla implantımızı yerleştirmeye devam ediyoruz. İmplantımızın boynunu görebildiğimiz için kemik seviyesini kolaylıkla kontrol edebiliyoruz.
İmplantımızı anahtarımızla yerleştirmeye devam ediyoruz. Kemik seviyesini kontrol ettik.
Biraz daha mı girecek?
Çok azıcık daha yürüteceğiz. Evet, zaten anlaşılıyor. Evet. İmplantımızı yerleştirme işlemini tamamladık. İyileşme başlığımızı takıyoruz.
Beş dakika olmadı.
Evet. Şu anda implantımızı yerleştirdik. Tarih düşmek için kamera kaydımızı alıyoruz.
Tamam.
Evet, hastamıza geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Hoş geldin doktor. <laughs> Yani iki üç dakikayla kaçırdın. <laughs>
<laughs> Ben şeyini kaçırdım tabii. <laughs> Açılış şeyi.
Abi şunu gayet takıyor hemen. Zıt zıt iki tane, iki tane, iki tane sadece iki drille. Bir şu baş drill.
Ha.
Bir tane de nerede öbürü?
Bu blok ha bu blokaj yapıyor.
Öyle.
Şunu tutuyor.
Tabii onda.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar, e, Kolay Drill sistemi şöyle çalışıyor. Önce doktorun da haberi yok, bakmamış o kaynaklara. Kolay Drill sistemi benim buluşum. Kolay Drill sisteminin içinde yer alan her şey, drill. Bunlar benim kendi imalatım. Bunlar benden başka hiç kimsede yok. Tamam mı? Ee,
İs- İsminiz neydi?
çalışma Bülent, Bülent Özçağatay.
Evet.
Sistemin bütün aşamaları bizim işte bu Özçağatay çatısı altında e, hepsi mevcut durumda.
Dizayn edildi.
Dikkatinizi çekmiştir. Primer stabilizasyonu nasıl olduğuna dikkat ettim mi?
Gayet iyi.
Yani çok süper.
Gayet iyi.
Ettim mi?
Evet.
Evet.
Etmedim.
Etmediniz mi?
Nasıl?
Bu nerede?
Bize şey, rahat gidiyordu ama
Bak.
Hmm.
rahat gitti, durmadı.
Bu torku olmayan düz bir raşet. Karşımıza çıkan ilginç şeylerden bir tanesi. Ben implantın nihai sıkışma noktası hmm. olan o primer stabilizasyonu nerede? Kolay Drill sisteminin çalışma tekniğinin içinde saklı. Bunun sırları. Ne yaptık? İmplant yuvamızı açtık ama implant yuvasını nasıl açıyoruz? Hastamızın tomografisi üzerinden planlamayı üç boyutlu yaptık.
Bilgisayarda o üç boyutlu planlamamızda implant nerede duruyorsa çene kemiğinin içinde uzayda aynen o pozisyonda duruyor. Yanlış yapamam, açıyı değiştiremem, derinliği değiştiremem, herhangi bir anatomik komşuluğa zarar veremem.
Derin.
Yere yönlendir yani.
Şimdi buradaki sistem tamamen kontrol altında. Doktorun yeteneğine ihtiyaç yok. Şu, bunun adı kılavuz arkadaşlar bizim sistemimizde, guide değil.
Neyse o alışmış ağzımız, ağzımız kılavuzu.
Onu o cerrahi işlemlerde kullandığı için ben ayırdım. Bizim Kolay Drill sisteminde bunun adı kılavuz. Yol gösterici yani.
Evet.
Şimdi bunu hazırladığımız zaman drillimizi de kullanarak yaptığımız planlamaya uygun bir şekilde tam doğru yere, doğru pozisyonda, doğru açıda, doğru yönde, doğru derinlikte. Bir kere herhangi bir anatomik komşuluğa hiçbir şekilde zarar
Şey de yoktur herhalde.
Vermiyor.
Burada
vermeyecek şekilde
Evet.
şişme falan da olmaz.
Benim daha öncekilerde hiç şişme falan olmadı.
genellikle olmaz doktor.
Flap kaldırmayınca o şişme
Yani yılda
Çok travmatik değil çünkü.
olmuyor. Hmm.
tabii tamamen atravmatik.
Evet.
Sistemi inceleyince göreceksiniz. Birinci sırada Kolay Drill sistemi kemik dostu bir sistemdir. İmplantla ilgili problemleri yaratan en önemli konu nedir biliyor musun? Kemiğe kötü davranmak.
Doğru.
Mesela doktor serum fizyolojik kullanmadım. Buna ne diyeceksin?
Aa evet hiç.
Ya hep ev ödevi veriyorum sana.
Aa.
Bir daha soracağım bak.
Allah Allah. Hakikaten kullanmadı da.
Ya Allah Allah.
Aça, açarken değil mi?
<laughs>
Kemiği, kemik.
Ha, hiç car diye girdi ya.
Direkt yumuşak dokuda
Dersine çalışmadan gelmiş ya, buna ev ödevi veriyor. <laughs> Tabii aynen öyle. Yani kafada soru işareti olsun diye işaret ediyorum. Bak primer stabilizasyonu ne oldu?
Doğru.
Niye serum fizyolojik yok?
Dikkat bile etmedim.
Tabii sen şimdi ne, ne oluyor, doktor ne yapıyor diye baktığın için oraları irdelemiyorsun.
Evet. Evet.
Biz ne yaptık? Şimdi bak hastamı görüyor. Geldiği gibi duruyor. Hatta sıkılıyor, bıraksalar da Tunalı'ya gidip
Gitsem
dolaşsam diye.
<laughs> dolaşsam kahve içsem demiyorsa ben de Bülent değilim.
dolaşacağım.
<laughs>
Arkadaşımla buluşup bir sigara bir kahve içeceğiz yani.
D S M e, sistemin çalışma kolaylığı sayesinde hastamızı üzmeden, yani
Seni sonra arayayım abi.
Serum kullanmadan bir zarar vermiyor mu kemiğe ya? Hiç soğutma yapmadan oluyor ya.
videoları izle, videoların birkaç tanesinde yani doktor merak edenler görsün diye serum fizyolojikli çalışma var.
Aa.
Hmm.
Sonlara doğru hiçbirinde yok. Hastamıza soruyoruz. Antibiyotik aldık mı? Profilaksi yapmadık. Niye?
Evet, çok genelde yapmıyoruz canım.
Güzel. İyi o zaman.
Yapmıyoruz ya.
Yani bunlar şimdi sistemin çok büyük avantajları.
Yani evet.
Bunun nasıl olduğu, nasıl kullanıldığı, işte çalışma aşamaları, biraz bilinen implant yuvası açma ve implant yerleştirme tekniklerine göre ben de bunu yeni yapmıyorum yani.
Kolay.
on üç senedir filan yapıyorum. Ama meslek sırrını saklıyordum herkesten. Rekabetçiyiz, birbirimizle rekabet ediyoruz. Ben bunu sonraki yıllarda, son üç beş yıl içerisinde toparlayıp ve diş hekimleri öğrensin diye sistemi diş hekimlerine tamamen açtım.
Evet.
E, bütün implantlar için geçerli mi bu iki e, şey?
Ee, onları da sürekli çalışıyorum.
Drill
Şu anda benim bildiğim iki yüzden fazla implant var Türkiye'de. Ben bunların yaklaşık seksen doksan tanesini
Değişiyor.
uyuyor.
iyi biliyorum, uyuyor. Uymayanlar da şöyle, e,
Ya pasif implant mı, aktif implant mı sizin uyguladığınız bu girişteki?
benim şu anda kullandığım mı?
Evet.
Yani bu normal e, silindirik tarzda normal yivleri olan, tabii yani öyle saldırgan bir yiv değil, yok yani, yok.
Pasif mi? İnce yivli mi? Ha, değil. Pasif implant.
Yok.
Hmm.
Şimdi
Marka falan önemli değil mi burada?
e, ya önemli değil tabii. Şimdi e, ben buradan yüksek sesle söylüyorum, kitabıma da yazdım, her yere yazdım. Kolay Drill sistemiyle uyumlu olan herhangi bir marka, yerli, yabancı hiç fark etmez. Hangisini istiyorsanız kullanın. Neden? İmplantın özelliğini sen tercih et doktor.
Hmm.
Tecrübesiz doktora, implantları tanımayan doktora ben bazen soruyorlar bana, yardımcı oluyorum. Şunu alabilirsin, bak bunu kullanabilirsin. Mesela bizim yerli implantlar arkadaşlar hepsi şahane.
Şahane.
Hiç problem yok. Hiç.
Muhtarda diyor şahane.
Kusursuz yani.
Nükleus çok iyi diyorlar ya, çok.
Tabii. Ama e, bizim konumuz düzgün, atravmatik, konforlu bir şekilde implant yuvası açmak.
Evet. Esas problem orada zaten.
Zaten yerli implant.
Zaten tek
Doğru.
Problem orada arkadaş.
problem o. Tek problem o.
Tabii canım, bütün problem var.
Tek problem o.
Davul gibi suratı.
Kalanı, kalanının hepsini yapıyoruz zaten.
<laughs>
Yani Happy Top'u ne kadar sürdü implantı yerleştirmek?
Vallahi üç dakika bile sürmedi ya. beş dakika değil, üç dakika.
Bravo. beş dakika değil yani.
Benim anladığım
Ve çok
İki,
kadarıyla
ve kanama
iki
esas
falan da yok.
drill'de.
önemli
Kanama da yok bak.
Tabii
herhalde, değil mi?
Dikkat etmiş.
esas önemli olan
Esas
Esas şu.
kılavuz.
önemli olan o. Evet.
Kanama da yok. Bitti olay işte.
Tabii.
Evet.
Kanama tabii.
Şuna bakabilir miyim?
Bildiğin işte herkesin gayet dediği
Evet.
Kılavuz.
Gayet.
kılavuz. Biz kılavuz diyoruz. Yani bunları ben üretiyorum ve bunlar kusursuz uyumlu.
Hı hı.
Bu hastadan al- alınan ölçüye göre yapılıyor değil mi?
Şey çıktı.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Şu sistem iki tane frezle mükemmel bir şey. İki frez.
İki drill. İki drill bak.
Evet, iki drill o.
Dikkat edecek olursan iki tane drill kullandım.
Evet.
Bunun ne olduğu, özelliğinin ne olduğu,
Kemik yapısına göre mi onu belirliyorsunuz? Başka drill de var mı arada?
e, değişik hangi çap,
Yani sert de,
hepsi var, hepsi var. Hepsi var. Yani tecrübeli doktor kendi seçiyor.
sertse
Tecrübeli değilse doktor ben işaret ediyorum.
ha var onlarda sert sert kemik için şu da var.
Diyorum ki tabii mesela bu implantta şöyle bir drill kullanırsan daha iyi olur. Çünkü doktorlarımızın çoğu maalesef ellerinde imkan olmadığı için kemiğin yoğunluğunu ölçemiyorlar.
Aa.
Ölçse bile muhakeme edemiyorlar.
Röntgenden bakıyorsun ama ne kadar olacağını bilemiyorsun.
Tabii. O bizim işimize yaramıyor işte.
Ustası da bilemiyor. Aa çok sertmiş diyor, giremiyorsun abi.
Tabii. Nereden bileceğim? Tabii.
Bazen öyle de.
Ben onu işaret ediyorum. Diyorum ki mesela yani örnek olsun diye söylüyorum. Diyelim üç buçuk çapında bir implant yerleştireceksin. iki nokta sekiz çapında bir drill kullanmaya karar verdin. Nihai drill.
Evet.
Bizim bütün driller nihai çapta.
Yumuşak kemik için.
Biz önceki çapları kullanmıyoruz. Tek çap, tek çap kullanıyoruz.
Evet.
Şimdi o çapın ne olacağına, kemiğin yoğunluğuna göre, çok az da şekline göre filan. Ama genellikle kemiğin yoğunluğunu dikkate alıyoruz. Tamam. Ben diyorum ki ya sen, tabii.
Her çap için ayrı diriliniz var yani. Ha, sistemde.
Diyorum ki mesela ya sen bu üç buçukluk implantta üç mesela diyelim D bir eksi kemik.
Hmm.
Sen bunda üç milim çap bir drill kullan. Ötekine bakıyorsun D üç orta kemik. Sen bunu iki nokta sekiz çapında kullan.
Yumuşak oldu.
Mesela D dört kemik.
Çok yumuşak.
Hmm, ders.
Orada da tabii mesela iki buçukluk kullanıyorsun.
İyice daha, daha ufak konu. Tabii iki buçuk kullan ki primer stabilizasyon sağlam.
O doktorun tecrübesine göre, ne yaptığına göre, konuya nasıl yaklaştığına göre, konular hakkındaki bilgisine göre kendi karar veriyor.
Doğru.
Veremediğine de ben işaret ediyorum.
O an karar verecek. Doğru.
Tabii genellikle planlamaları ben yapıyorum. Mesela diyelim sizin için tavsiyem şu yönde. Sen şu anda implant yap.
Yok, ben yapmıyorum. Ben yani şey
Süper.
Cerrah geliyorsun.
Arkadaşlar,
yok şeyle yapıyoruz. Hüseyin'le işte.
Ha, Hüseyin de yapıyor.
kimseye ihtiyacınız yok. Kendi başınıza yaparsınız. Bak, hiçbir şeye e, ihtiyacınız yok.
Onun seti var ya.
Her şey burada var. Şöyle çalışıyoruz. Bunun nasıl olduğunu, sizin de kendinizin bunu nasıl yapıp yapamayacağınızı başlamanın birinci noktası geldi bir hasta. Diyor ki doktor şurada bir dolgu yapılacak. İşte şu, at ver şuraya. İşte şurada bir kaplama maplama. Baktın, baktın iki tane eksik diş var. Yan yana ayrı ayrı yerlerde. Hasta eğer ya buralara implant olabilir mi diye düşünüyorsa veya sen dedin ki hiç çekinmeden deyin bakın. Ben size cesaret vereyim.
İmplant yapalım.
Ya burası eğer kemiğiniz uygunsa tırnak içinde bunu yüksek sesle söyleyerek buraya implant yerleştirebiliriz. Parasını marasını kendi aklınızdan seçin. Profiline göre. İlk yapacağımız iş hastayı hemen tomografiye göndermek.
Sen daha şey yap.
Bütün tomografiler çalışabiliyoruz.
<laughs> Güzel.
O şeyle ilgili ya. E, e, açtığın e,
Şöyle yapalım. Yoruldunuz ayakta. Koltuklara geçin oturalım, birer çay içelim.
Ee, geçelim. Ya benim gitmem lazım gerçi de ben bir tuvalete gideyim.
Ben de hastamızı siz bilirsiniz. Hani ben Sevdacığım sana da teşekkür ediyorum. Aman.